Haziran iki bin on beş Milletvekili Seçimi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul ikinci Bölge Ön Seçim Aday Adayı Sayın Muradiye Şit aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Başkanım.
Ee, şimdi sözü kendisine vereceğiz. Ama ayrılmadan kum saatimizi de çalıştırıyoruz. Buyurun Sayın Şit. Söz sizde efendim.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partili büyük ailem. İsmim Muradiye Şit. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Eğitimime İşletme Fakültesi'nde devam etmekteyim. Çalışma hayatına bin dokuz yüz doksan bir yılında tekstil sektöründe planlama müdürü olarak başladım. Halihazırda aile şirketimizde işletme müdürü olarak devam etmekteyim. Partide aldığım görevler Bayrampaşa İl-, İlçe Kadın Kolu Eğitim Sekreterliği, İstanbul İl Kadın Yönetim Kurulu Üyeliği, Bayrampaşa İlçe Yönetim Kurulu Üyeliği, İstanbul İl Kadın Kolu Saymanlığı, İl Delegeliği, Bayrampaşa İlçe Geçici Kurulu Üyeliği, Bayrampaşa İlçe Bay-, pardon, Parti Okulu Eğitmenliği, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oluşturduğu çeşitli komisyonlarda görev aldım. Siyasete atılma nedenim çocuğum ve çocuklarımızın, yani geleceğimizin cehaletin karanlığına doğru götürmüş olduğu, götürülmeye çalışıldığını görmüş olmamdır. Bu nedenledir ki ideolojime en uygun olan, kurucusuna daima minnettar olduğum, kendimi yol gösterici olarak aldığım Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu mücadeleye başladım. Partimde emek en yüce değer ise eğer, bir anne ve bir kadın olarak partimin başarısı için Tuzla'dan Silivri'ye kadar ayak basmadığım yer kalmamıştır. Şimdiye kadar üstlendiğim görevleri hakkıyla yerine getirdiğimi düşünüyorum. Halkın kendi temsilcilerini seçebilme hakkının partime yakışan bir şekilde, yani ön seçimle belirleniyor olması bu, bu dönemde bizleri, yani parti üyelerini birbirlerine biraz daha yakınlaştırmış ve yoldaş olma bilincinin daha da anlamlandırmıştır. Genel merkez yöneticilerimizi aldıkları bu karardan ötürü tebrik etmek isterim. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi yağmurunda ıslanmayanların Cumhuriyet Halk Partisi güneşinde ısınmalarında doğru bulmadığımı sözlerime ilave etmek isterim. Ben anneyim. Hem de Türkiye koşullarında büyümesi, büyütülmesi gereken bir kız çocuğunun annesiyim. Sosyal demokrasinin evrensel ilkelerini benimsemiş, özgürlük, adalet, eşitlik ve insanlık onurunun, özgürlük, adalet, eşitlik ve dayanışmanın insanlık onuru için vazgeçilmez değerler olduğunu bilen bir anne. Örnek aldığım kadınlar Nene Hatunlar, Kara Fatmalar, Halide Onbaşılar, Bahriye Üçoklar, Türkan Saylanlardır. Yani özgürlükçü, çağdaş, aydın, mücadeleci Türk kadınlarıdır. Ruhları şad olsun. Dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürme yolunda Anadolu kadar, Anadolu kadını kadar hizmet gösterdim diyemez, demiştir Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu dönem, e, bu hükümet döneminde kadınların eve kapatılmaya, sosyal hayattan ve istihdamdan tecrit edilmeye çalışıldığı apaçık ortadadır. Tecavüz vakaları yüzde üç yüz oranında artmış. Kadın cinayetlerinin sayısı iktidarları döneminde beş bin dört yüz gibi korkunç bir rakama ulaşmıştır.
Kadınların toplumsal hayatta hak ettikleri yerlerinin verilmediğini düşünüyorum. Bizler kadını insan yapan bir toplum için mücadele vereceğiz. Kadın anne olacak, anne olduğu için eve kapatılamayacak, hem üreten hem de anne olacaktır. Genç kadınlara daha çok kreş ve bakım evi seçenekleri sunacak, toplumun dışına değil, ta içine doğru iteceğiz. Daha özgür bir Türkiye'yi kadınlar getirecektir. Çocuklar ve eğitim politikaları hakkında eşitsizliğin ve yoksulluğun en büyük mağdurları çocuklarımızdır. Çocuklarımız için sağlıklı beslenebildikleri, spor ve sanatla uğraşabildikleri, eğitimde fırsat eşitliği sağlanmış, bilimsel, deneysel öğretim biçimi baz alınmış milli eğitim politikaları geliştireceğiz. Nüfusun yüzde on ikisinin engelli olduğu ülkemizde sosyal devletin gereği olan eğitim, sağlık, ulaşım ve istihdam noktalarında tüm engelleri ortadan kaldıracağız. Ümmet değil, özgür beyinler ve bireyler yetiştirmek için mücadele edeceğiz. Gençlerimizin siyasal ve toplumsal baskı altında olduğu bu dönemde bizden değilsen işsizsin, yoksulsun diyen bu zihniyete dur diyeceğiz. Yok denen korkunç kurumu ortadan kaldıracağız. Vakit kaybetmeden eğitim seferberliği ile birlikte atanamayan öğretmenlerimizin atamalarını gerçekleştireceğiz. Üniversite harçlarını ortadan kaldıracağız. Mesleki eğitim olanakları sunacağız. Üniversite ve sanayi dünyasının beraber projeler üzerinde çalışmasının yollarını açacağız. Bu üniversite, üniversite yıllarında birlikte hayata atılmalarını ve adaptasyonlarını kolaylaştıracaktır. Buna tüm kalbimle inanıyorum ki yirmi dokuz Mart'ta sandığa gidecek, partimize emek vermiş kadın genç adayları tercih edeceksiniz. Örgütün ve örgütlülüğün gücünü göstereceğiz. Aday numaram yüz on üç. Bulmanız çok kolay olacak. Sıranın en sonundayım. Desteğiniz için şimdiden şükranlarımı sunuyorum. Saygılarımla.
Sayın Şit, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ee, efendim bu vesileyle İl Başkanımız Sayın Murat Karayalçın'ın tüm adaylarımızı, aday adaylarımız olduğu gibi size de başarılar dileklerini aktarmak isteriz. Teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Buyurun lütfen.